Evet, iş bitti. Arada ikinci öğün de yedim. Tavuk pilav salata üçlüsü. Hiç değişmeyen. Onu da yedim ama yoğunluktan çekemedim. Fotoğraf olarak koyarım belki. Bakacağım. Çektim diye hatırlıyorum. Emin değilim. Çekmediysem de farklı bir günden koyarım. Zaten her gün aynı şeyi yiyorum amına koyayım yani. İşimizi bitirdik. Daha doğrusu şirketin işini bitirdik. Şimdi kendi işimize bakalım. Şimdi quick bir çantamı hazırlıyorum. Ondan sonra gym'e doğru gidiyoruz. Bugün bacak yapacağız. Hazırlayalım çantayı.
Amcas.
Yo, eve geldim. Son öğünümü hazırladım. Normalde son öğünde de pilav yiyorum ama pilavım bitmişti, yapmadım ben de. Patates salatası vardı. Şöyle bir tabak bu arada, onu da göstereyim. Gayet güzel bir tabak. 200 gram kadar etim var. Normalde haşlanmış sebzem oluyor burada ama o da yoktu. Bugün ev bomboşmuş. Onun yerine de roka ayarladım salatayla beraber, salatalıkla beraber. Üzerinde de birazcık ceviz var. Besin değeri olarak gayet dengeli bir menü. Şunu da şöyle yapalım. <laughs> Reklam olmasın. Öyle. Şimdi mesaiden kalan daha doğrusu işlerim var. Yemek yerken onları halledeceğim. Bundan sonra sana çok mühim şeyler anlatacağım. Çok mühim şeyler konuşacağız. İşimi bitirdim. Yemeğimi de yedim. Supplementleri de aldık. Saat şu an 10. Günü kapadık diyebiliriz. Saat 10 ve benim işim yeni bitti abi ya. Yani gerçekten inanılmaz. Şimdi bak, ben evden çalışabildiğim bir mesleğe sahibim, tamam mı? Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Değil. Neden değil? Çünkü mesai kavramının ortadan kalkıyor abi. Yani şirketin seni böyle iliklerine kadar ele geçiriyor, anladın mı? Ya bir de öyle bakmak lazım olaya. Şimdi rahat mıyım? Eyvallah, tamam. Fiziksel olarak yorulmuyorum. Fiziksel olarak rahatım. 3 senedir aynı şirketteyim. Peki bu 3 senenin sonunda ne oldu? Kurumsal hayatın bana göre olmadığını anladım ben. Net olarak anladım bunu. Temel sebebi de şu. Çünkü gerçekten hani bir değer katmıyorsun abi hayata. Ya böyle robot gibi önüne gelen işi yapıyorsun, anladın mı? Ve bekliyorsun böyle. Aylar geçiyor, seneler geçiyor. Benim 3 senem böyle geçti. 10 sene, 20 sene geçsin ki sen iyi bir yerlere gelebil. Yani gençliğin sikildi zaten. Yani öyle bir şey yok bu senaryoda. Ve bu beni çok mental anlamda yormaya başladı. İnanılmaz yoruyor yani. Çünkü canlı hissetmiyorum. Şimdi herkes böyle benim gibi düşünmüyor olabilir. Mesela bir kız arkadaşım vardı benim. Onun bir abisi vardı. İşte onlarla sohbet ederdik. O da böyle bir şirkette çalışıyor. Hep şey derdi. İşte ben ticaretle uğraşayım falan, hiç öyle dertlerim olmadı. Benim işte bir düzenim olsun, işte maaşım yatsın. Tamam benim için derdi. Ben buna şu an çok karşıyım abi. Yani eskiden böyle düşünmüyordum ama hani akışına bırakmıştım. Ama artık hani kontrolü ele almanın vakti geldi. Çünkü bak, şu sorunun cevabı bende yok. Şimdi bak, illaki böyle bir benim gibi şirkette çalışan ve bu videoyu izleyecek olan bir insan vardır, tamam mı? Soru şu.
Nereye kadar böyle yaşayacaksın? Hani nereye kadar böyle devam edeceğim? Tamam, maaşım yatıyor, işte sigortam var, günü gününe yatıyor maaş falan ama ne uğruna abi? <laughs> Yani şimdi düşünüyorum da bu bana küçükken de çok saçma gelirdi. Hani böyle bazen bazı şeyleri sorgularsın ya o yaşlarda, 5-10 yaşlarında. Şimdi işte hep babamı görüyordum. Diyordum ki içimden, lan diyordum bir sene çalışıyor bu adam. Yılda bir hafta tatil yapıyor işte. Haftalık bir izin alıyor. Biz de tatile gidiyoruz ben küçükken. Lan bir yıl çalışıyor, bir hafta tatil yapabiliyor. Lan bu nasıl iş? Hani böyle hayat mı olur? Harbiden küçükken çok haklıymışım. Böyle hayat olmaz abi.
Biliyorsun doğuştan beri haklıyım.
Bak günümüzde kurumsal şirketler güzel şartlar sağlıyor ama senden en önemli şeyini alıyorlar. Zamanın. Zaman abi, sahip olduğumuz en önemli şey zaman. Yani dün yaşandı ve bitti bak, bir daha yok artık. Hani bu yani çok korkutucu değil mi? Ya bence çok korkutucu, açık söyleyeyim sana yani. Dün bitti yani, yok bir daha öyle bir şey. Eğer oralarda benim gibi düşünen biri varsa kardeşim sana önerim, mevcut konumunun sana uygun olmadığını düşünüyorsan ve kafanda farklı şeyler varsa dene. Yani mutlaka dene abi. Çünkü ben eminim eğer ben bunu şu an denemezsem hayatım boyunca pişmanlığını yaşayacağım. Eğer değer gören bir yeteneğin olduğunu düşünüyorsan ve kafanda ufak da olsa bir plan varsa böyle otur, üzerine etraflıca düşün ve karar ver. Yani uygula onu, hayata geçir. Bak sana garanti veriyorum, sonucun kötü olsa bile, beklediğin gibi olmasa bile pişman olmayacaksın. Çünkü ben çok düşündüm abi. Yani ben eğer bu denediğimin sonucunda istediğim şeye ulaşamazsam diyeceğim ki tamam Baran, sıkıntı yok. Hani için rahat olsun. Çünkü sen denedin. Cesur davrandın ve denedin abi. Hani çevremde tanıdıklarım oha lan işte işin çok iyi, şöyle güzel, böyle güzel falan diyorlar. Ben bir gün veya iki gün işe gidiyorum, ofise gidiyorum. Genelde evden çalışıyorum. İşte çok rahat falan filan. Ama işte şunu kaçırıyorlar. Benim gözüm rahatta değil abi. Ben konfor aramıyorum. Hani mesele o değil yani. Büyük çerçeveden bakmaya çalışıyorum kendimce. Ben değerli bir şeyler yapmak istiyorum. Bu benim isteğim bu. Hayallerimin peşinden koşmak. Ve ben bunu birazcık geç anladığımı düşünüyorum. Yani umarım sen daha erken düşünebilirsin bunu ve aksiyona geçirebilirsin. Ve şu an şöyle hissediyorum abi. Ben eğer inancımı kaybetmeden çalışmaya devam edersem disiplinli bir şekilde ben bunu başaracağım. Ben başaracağıma eminim abi. Yani ben başarabiliyorsam sen de başarabilirsin. Şimdi peki benim planım ne? Plan şu. Ben bir akademiyle görüştüm. Ve personal trainerlık eğitimi alacağım o akademiden. 3 aylık bir eğitim. Bu 3 aylık eğitimin sonucunda da 100 soruluk bir sınava giriyorsun. 100 soruluk sınavdan 60 puan ve üzeri alman gerekiyor. Eğer alırsan sertifika senin. Ha bu arada şöyle bir şey de var. İlk denemende olmadı mı sana 2 hak daha veriyorlar. Yani toplamda 3 kez sınava girebiliyorsun ücretsiz bir şekilde. Ve bu 3 sınavdan birinde 60 puan üstü alman gerekiyor. Yani benim de şimdi düşünüyorum. İlgimi çeken bir konu olduğu için çalışırım abi ders gibi. Üçünden birinde 60 gelir yani herhalde. Gelmezse de sağlık olsun, ne olacak. Peki niye bu yolu seçtim? Çünkü ben insanlara yardımcı olmayı seviyorum abi. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Vücut geliştirme de benim için yani en büyük tutkularımdan biri. Hani sıkılacağımı da düşünmüyorum. Hani şöyle bir şey var yani, bir şeyi mesleğe dönüşünce ne kadar seversen sev, Hani sonucunda sıkılıyorsun, nefret ediyorsun falan. Bence böyle bir şey olmaz vücut geliştirmede. Çünkü bu bir tutku. O yüzden sıkılacağımı düşünmüyorum açıkçası. Bu eğitimle beraber de hem bu sporu daha bilinçli yapmış olacağım. Eminim şu an çok büyük yanlışlarım vardır. Hani bilmeden yaptığım birçok şey vardır yanlış olan. Hem daha bilinçli olacağım hem de öğrendiğim önemli noktaları YouTube sayesinde sana aktarabileceğim. Win-win bence gayet iyi. Bu şekilde bu sporu daha bilinçli yapabiliriz. Bir ekstra olarak da bunu bir mesleğe dönüştürme şansı vereceğim kendime. Çünkü sertifikam olacak. Yani istersem giderim bir yerde PT olurum, anladın mı? Dediğim gibi 3 aylık bir eğitim yaz aylarında tahminen tamamlarım diye düşünüyorum. Zaten Nisan ayındayız. İşte Mayıs. Hadi Mayıs'ta başlayayım dedim. Temmuz gibi falan sertifika bende olur muhtemelen. Supplementler, egzersizler, beslenme, cartçut her şeyi öğreneceğim abi, sana aktaracağım. Yani inanılmaz heyecanlıyım. Umarım beklediğim gibi olur her şey. İzlediğin için teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse bir beğenini, bir yorumunu almak isterim. Kanalıma da abone olman beni çok keyiflendirir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine dikkat et. Bay bay.